Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş otuz bir Ekim haftasında Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor onlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar hafta içinde Venüs'ün oldukça aktif olduğunu görüyoruz. Venüs çarşamba günü Neptün'le stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor. Hemen ardından perşembe gününde de Jüpiter'le pozitif bir etkileşim gerçekleştiriyor. Bunlar ne anlama geliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Ee, en basit anlatımıyla Venüs tabii ki hani aşkı, ikili ilişkileri, işte hayattan zevk aldığımız konuları, yetenek ve becerilerimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, parasal ve finansal gündemlerimizi ifade eden gezegenlerden bir tanesi arkadaşlar. Çarşamba günü özelinde Neptün stresli etkileşimi. E, Neptün biraz sisli ve puslu bir gezegen olduğu için aşk ve ikili ilişkiler açısından ele alırsak eğer, hani aşkta bazı hayal kırıklıklarını yaşamak, hani karşımızdaki kişinin tam olarak bizim kafamızda hayal ettiğimiz şekilde çıkmaması yönünde etkiler, bir takım hani ayrılık durumları veya hani o aşkta beklediğiniz verimi veya o heyecanı hissedememe ile ilgili bir takım konuları ifade ediyor olabilir. Diğer taraftan işte parasal anlamda aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler ya da hani karşınızdakilere fedakarca yapmış olduğunuz her türlü yardımın karşılığının boş kalması yönünde etkiler yine ortaya çıkabilir. Ama buna üzülmüyoruz çünkü hemen Perşembe günü Venüs'ün Jüpiter'le pozitif etkileşimini görüyoruz. Astrolojideki en şanslı etkilerden bir tanesi arkadaşlar. Hem e, parasal anlamda hem de işte aşk, ikili ilişkiler anlamında veya işte hayattan zevk aldığımız konularla ilgili olarak da böyle bereketlenmeyi ifade eden etkileşimlerden bir tanesi. Venüs içinde bulunduğumuz dönemde Yay burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla siz Koç burçları adına özellikle <clears throat> yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, reklamla alakalı olan hususlar, yüksek öğrenim, akademik kariyerle ilgili belki bir takım girişimleriniz veya eğitim meseleleri, yurt dışı eğitim, yabancı dil eğitimiyle alakalı olan bir takım gündemler veya hukuksal anlamda davalarınız varsa bunu ifade eden alanda aslında. Dolayısıyla hani çarşamba günü Neptün stresli etkileşimi bu konularla ilgili bazı hayal kırıklıklarını da verebilir ama hemen ardından Perşembe günkü Jüpiter pozitif etkileşimi özellikle parasal ve finansal anlamda veya eğitim konularıyla ilgili burs elde edebilmek olabilir mesela. E, şans ve fırsatları yakalayabilmeniz adına oldukça şanslı duruyor diyebilirim arkadaşlar. Hafta sonuna geldiğim zamansa cumartesi günü burada çok etkili. E, otuz Ekim cumartesi gününde arkadaşlar Güneş'in Satürn'le stresli bir etkileşimini görüyoruz ki etkilerini bir üç dört gün hissederiz. Bir de aynı gün Mars Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ne demek bunlar? Biraz bunlardan bahsedelim. Güneş Satürn stresli etkileşimi arkadaşlar en basit anlatımıyla Güneş zaten bizim kişiliğimizi, benliğimizi ifade eden, egolarımızı, kendimize, kendimize güvenle alakalı olan konuları ifade eden gezegen. Akrep Burcu'nda içinde bulunduğumuz dönemde ki bu alan sizin adınıza ortaklaşa kazançları, finansal temsiliyeti olan bir e, gündemi aslında ifade ediyor. Burada hani sizin partneriniz olabilir, eşiniz olabilir, oradan gelen gelirler Ee, işte ortak işleriniz varsa oradan gelen paralar veya banka krediler, vergi iadesiyle alakalı kazançlar, sigortadan elde edeceğiniz paralarla ilgili olan e, gündemleri, miras, nafaka konularınız varsa bunları ifade ediyor. Satürn ise e, engelleyen, kısıtlayan, yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade eden gezegen. O da Kova burcunda, yani sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, içinde bulunduğunuz sosyal grupları temsil eden bir alanda. E, bu stresli etkileşim özellikle hafta sonu itibariyle e, sosyal çevrenizde, arkadaşlarınız arasında veya hani iş, kariyer gündemlerini de belki bu işin içine e, sokabiliriz. Özellikle yaşça, tecrübe anlamında sizden deneyimli kişilerin engellemesi ve sizi bir takım kısıtlamalara maruz bırakması yönünde etkiler ortaya koyabilir. Ee, şöyle bir örnek geliyor mesela aklıma. Gerçekten hani parasal kazançlarınızı arttırmak için alternatif bir takım işler, projeler üzerinde çalışıyor olabilirsiniz içinde bulunduğumuz dönem. Ama bu fikirlerinizi etraftakilere söylediğiniz zaman onlardan gelen engellemeler, kısıtlamalar veya tam olarak hani sizi böyle ileriye yönlendirebilecek bir takım onlardan alacağınız tavsiyelerde bazı zorlanmalar gündeme gelebilir veya bu kişiler direkt bayağı hani sizi engelleyebilir de, yani hani hayır bu işe kesinlikle girme, buradan para kazanamazsın, şöyle yapamazsın, böyle yapamazsın. Bu engellemeler de sizi biraz bunaltabilir gibi duruyor. Mars e, Akrep Burcu'na geçiş yapacak gene cumartesi günü ve on üç Aralık'a kadar da bu burçta arkadaşlar. Bu aslında çok güzel bir etki çünkü Mars Akrep Burcu'nu yöneten gezegen arkadaşlar ve güçlü pozisyonda ortaya çıkmasını bekleriz. Mars aslında hani savaş gezegeni, mücadele gezegeni, hırs, tutku, motivasyonu güçlü bir şekilde ortaya koymakla ilgili konuları ifade ediyor. Ama <clears throat> Akrep Burcu'ndaki Mars bunu böyle çata çat, vura kıra yapmıyor arkadaşlar. Daha stratejik, daha altyapısı güçlü, daha uzun vadeye yayılabilecek şekilde o tuttuğunuzu kopartmak konusunda size destek sağlıyor diyebilirim. Akrep Burcu biraz önce işte konuştuğumuz gibi Güneş'in yer aldığı ortaklaşa kazançları ifade eden alanda. Dolayısıyla Mars'ın bu alana geçmesiyle birlikte artık hani bu kazançları arttırmak yönündeki o motivasyonunuzu maksimum seviyede ortaya koyabilirsiniz. Stratejileri bu yönde geliştirebilirsiniz ve gerçekten aklınızdakini ortaya koyduğunuz zaman güçlü stratejilerle birlikte e, istediklerinizi elde etmeniz çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla hani cumartesi günü özelindeki o Güneş-Satürn arasındaki stresli etkileşimin sizi engellemesi aslında çok da fazla bir işe yaramayacaktır demeye çalışıyorum. Dolayısıyla hani bir sonraki haftaya hani sarktığını da düşünürsek Mars zaten Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Burada hani aklınızdaki işleri, projeleri, o kazançları elde edebilmekle ilgili yolları e, güvenli bir şekilde, stratejik bir şekilde düşünerek, planlayarak hayata geçirebilirsiniz gibi duruyor arkadaşlar. Bir de bu alandaki Mars arkadaşlar sağlık anlamında ufak tefek sağlıksal operasyonel durumları da beraberinde getirebilir. Ama dediğim gibi Mars güçlü pozisyonda, bundan hani daha rahat sıyrılabilmeniz durumu bence söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Koç burçları.